Gönül ne kahve ister ne kahvehane. Gönül muhabbet ister, kahve bahane.
Ben o gün o poşetleri sattım. Çok da severim ben ekmek arası köfteyi. Ee, arkadaşlarım yediler. Ben yemedim ki eve fazla para götüreyim ve beni bir daha buraya göndermesinler diye. Bunlar da bana hayatı, e, hayatı öğreten aslında öğretmenler onlar.
Kahve Bahane'nin bu haftaki konuğu müzisyen ve yazar Ahmet Şafak.
Aşk kelime olarak kullanıldığı anda acaba kullanan onun, onun sarmaşık olduğunu biliyorum diyor. Olamam çok sevsem de bir aşkın kölesi. Senin derdin aşk, benimki memleket meselesi.
Kahve Bahane, pazar saat on üçte Diyanet T V'de.